Hepinize selam dostlar. Ben Muhsin. Bugün sizler beraber bir PES 2021 videosuyla karşınızdayız. Kardeşim Arif ile beraber vs atacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Derece gördüğünüz gibi çok düşük. Çünkü ben dereceye kasmıyorum. Etkinlik modu falan oynuyorum. O kadar gelişmiş değilim.
Benimki 813.
Bu oyunda. Onu da ben kastım.
Hı, aynen. İkimiz de takım çok iyi. Kalemize güveni koyacağız. İkimiz de aynı çünkü.
Aa, bende Mike'la kaldı.
Hı.
Unuttum güveni koymayı.
Ana. Hı. Atote'nin ne bakıyor? Bu.
Yok artık. Çok iyi defansımız olsa defans koyardık. Ama yedek defansımız yok. Uzatmaları da açtım penaltılarla. Formaları da ben seçeyim de formalar güzelmiş zaten. Ama dur, benimki beyaz renkte mi? Beyaz renkteyse karışır çünkü. Heh, kırmızıdaymış.
Abo başladı.
Kırmızı renk.
Yani sadece penaltılara sensin.
İkisini de açtım.
İşte başladı. Arkadaşlar çok heyecanlıyım şu anda.
Başlıyor.
Hani ki?
Yenilirsen ne yapacaksın Arif? Bu arada ben her videoda söylediğimi unutuyorum. <laughs> Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar evet. Forlan, Lampard, Iniesta, Gerrard, Maradona. Lan ben ezildim bile. Gol yedim. Dur bir dakika. Gelişmiş de benimki abi. Ben gelişmiş de oynamıyorum. Hiçbir şey gözükmüyor.
Gelişmiş ayarda mı? Ha?
Ya de gelişmiş yapıyor. Bak klasik kaza.
Değiştir onu.
Hı.
Hadi.
Faul mu yaptım?
Evet, faul yaptım. <laughs>
Dur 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 abi dur dur. <laughs> Dur dur bir şey var. Bir şey daha yapmam gerek.
Ya hayır. Puh, Gerrard.
Atamazsın abi. Zaten <laughs> vursa güven. Ben bunları hiç kullanamıyorum. Ha, bak ilk kez iyi kullandım. Arkadaşlar ben PES'i hiç sevmiyorum. Yani genellikle Roblox oynarım. Ama bu sefer de değişiklik olsun. Hayır hayır hayır. Hayır.
Dırırırırın.
Ama duvara videosu yapsaydım ya.
Maradona.
Ne? Arif. Onu düzenlerim video sonrasında. Kendi videolarımı izlediğimde çok cansız konuştuğumu fark ettim. O yüzden elimden <laughs> geldiğince şu anda
Ben genellikle hiç konuşmuyordun.
aynen oynadı. <laughs> O nasıl bir şey?
Neden seni kalecim Mike lan?
Dedim ya manyaklarını değiştirmeyi unutmuşum diye.
Ay seni hayvan. Lan neden koymadın mal? Birazdan unuttuysan yedekleri koysaydın ya.
Doğru konuş, videodayız. Doğru konuş.
Faul faul penaltı kırmızı kart. Lan koş koş koş. Yedim golü ilk.
Give it to me like.
Ya ama sen başla başla. Yine oldu ne?
İyi de olmasa sen hiç atak yaptın mı ki daha <laughs> Mike olmasına şikayet ediyorsun.
Bak, iki golün de Forlan'ın attı.
Hayır, birincisi Maradona yaptım.
Hı. Ya faul faul kırmızı kart penaltı.
Hocam oyun bozuk, çalım yapmıyor.
Hayır sen de bozuksun. Bir yerimi kırdın çünkü. Sen Ronaldinho. Ne?
Hayır, şut fake yaptım ama sonrasında kaptırdım topu.
Lan Mo Beckham bu.
Doğru konuş pek ama.
Sonra video diye bana bir şey demiyorsun değil mi?
Yoksa kalkar seni ki beter ederdim. Hayır, o nasıl bir pas?
Aklına olmuş muydun?
<laughs> Aynen.
Ya vur.
At dedim. Bu arada buradan söylemek istiyorum. Hamza kuzenime selamlar. <laughs>
<laughs> At deriz.
Sus lan sus. Çüş, kaç kişi girdiniz lan?
2.
3.
Gerçekten mi?
<laughs> Belki de 4. Gerçek bile olmayabilir yani.
Abi faul ya.
Hiçbir şey yok ya.
Zaten
Uy, Ronaldinho.
Allah belanı versin Ronaldinho.
Ama kendini oynarken hiç öyle değil.
Tam kayacaktım. Puh. Puh.
Uy.
Ya puh. <laughs> Puh. Puh.
Uy. Ronaldinho hepinizi ipet izle.
Hayır. Hayır.
Uy.
Helal lan güven.
<laughs>
Lan ben nereye atıyorum bu nereye atıyor?
Ne yapıyorsun abi? Aa, Arif maçın süresini uzatmalıydık.
Neden?
Çok kısa sürdü çünkü.
Gelsin bir şey olmaz. Bir maç yapacağız ha. Sonra Roblox'un.
Sen Roblox'a kendin girersin.
Abi bak beni sinir etme.
Messi, Muhammed Salah. Muhammed Salah çok ilginç yürüyor. Totti, şık hareket, Kole.
Abi faul ya.
Aa, <laughs> sen konuşurken seninkiler topu aldı.
Kırmızı kart. Ne ya sen?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar burada ağladığımı haber vereyim. <laughs> Allah versin.
Tüh.
Piu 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 piu.
Oha. Normalde solak mı lan? Ay salak.
Solak.
Tüh, şut fake yapmadı.
Ha bak şimdi yüksek degaj nasıl yapıyorum bak bak. Bak.
İyi de zaten yüksek degajı var ki gibi alçak degajı yok.
Lan yüksek degaja basmadım.
Dagaja bak.
Degaj. <laughs> Tabii ki.
İyi de zaten alçak degaj yok güvenin.
Var. Yüksek. Hı. Yüksek degaj var.
Yüksek degaj zaten alçak degaj olmayanlar da var. Yüksek degaj her kalecide var. Yok artık. Oğlum.
Ya yeter yeter topu bile ver.
Pau Torres.
Abi bir yerimi kırıyorsun ama. Hocam böyle.
Çüş.
Oh iyi oldu. Oh canı o da değilsin. Ciğerlerim eridi.
Ben de <laughs> uzaklaştırırım kayacağım diye. Ay dışarıda olsaydı var ya ne güzel penaltı kullanırdım.
Nasıl ya?
<laughs> Dışarıdayken eline alamıyor ceza sahası dışında kaleci. Cahil. Kendi futbol biliyorum deme.
Futbol biliyorum.
Yedim seni, şikayet edeceğim. Hayır. Hayır.
Ama sen kaçın var.
Arkadaşlar kamera arkasından şiddet görüyorum.
Saçı uzun olduğu için iyi çekiniyor ama he. Hayır. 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 Abi üçüncü gol değil mi?
3 oldu.
Bana karar ya.
Derim.
Ya ben penaltılar kalmak istiyorum. Bana ne abi? Bana hiç gol falan ne? Al bana çikolata.
Kendin atacaksın. Bak hiç çalma girmeyeceğim. O anda kamera arkasında.
Ama top almaya da gelme. Bana ne? <laughs> Top almaya gelme.
Yok.
Ha gelme gelme.
Yok. Yok öyle armut piş ağzıma düş.
Yok ebemiz zıkkı.
O ne?
Bilmiyorum.
Bilmediğin şeyleri söylüyorum o zaman.
Söyleyeceksin ya. Bu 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 bu. Piu piu pi hi.
Yanlışlıkla vurdum ha. O şut fake yapacaktım. Aa Gerrard. Aa çok saçma bir pas.
Kay kay kay. Gördüğün herkes kay.
Kay kay kay. <laughs> Onu da becerebilsem.
Koy koy. Ha, gel ya. Adamlar kaymaya bile beceremiyor. Bırak bırak bırak. Bırak oradan şut mu çekeceğim? Mal mısın sen?
Kırmızı kart hocam. <laughs> Biliyorum.
Faul değil mal kay.
Yazık ya.
Yazık mı?
<laughs> Evet. Yazık. Diyorum yazık.
Çüş.
Ona faul mü veriyorsun gerçekten?
<laughs> Vermesin mi?
Sen ona faul mü veriyorsun? Sen hayvan hakem.
Yok artık ama bunu da vermezse ne bileyim yani.
Allah.
<laughs> Hocam sarı vermedi şu an.
Sarı kart. Sarı kart ye. Hakem oraya gelir, pesin içine gelir. Senin kafanı yumruklarım. Şimdi ben kaleye doğru koşayım. Allah. İzleyebiliyor sıra. Çok mutluyum şu anda.
Abi Maradona hiç istediğim yere vurmuyor. Falso verdiğine dışarı vuruyor. Sadece düz, düz vurursan kaleye gidiyor.
Bak bak abi bak ne kadar uzatıyorum. Bak, çok uzatıyorum. Lan ne zaman attım mal?
<laughs> Dua et onun karşısında değilim. Ya koşsana. Kimse koşmuyor top. Yok artık LeBron James.
Faul, faul. Allah'ım hiçbir şey hareket yapmadım.
Ay, orta sahadan vursana. Orta sahadan. Mike'dan çıkaracağım kaleden. Bekle vurma dur. Bekle Mike'dan almaya gidiyorum. Mike'dan seçemiyor muyuz? İngiliz değişikliğini. Neyse seçemiyormuşuz.
Oy Totti 95 Trippier.
Arif Beckenbauer 90.
Lan! Ya mal!
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Mal!
Aa tuttum o topu. <laughs>
Lan Beckenbauer nasıl lan? Maç bitti.
3-0.
Uzatmalar da yok.
Dırırım. Ya onu 10 dakika uzatsaydım aslında.
Abi şimdi ya biraz Roblox oynayacak. Hep PES oynuyoruz. Ama video çekmiyoruz.
Evet.
Zaten benim sayemde çekti bu sefer.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
O da